Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz üst biliş. Üst biliş nedir? Kişinin düşünme süreçlerinin farkında olması ve süreçleri kontrol edebilmesi anlamına gelir. Ya da düşünme hakkında düşünme, neyi bilip neyi bilmediğimizi bilmedir. Üst bilişin tarihçesi. 1976 yılında çocukların ileri bellek yetenekleri konusunda yaptığı bir araştırmada ilk kez üst bellek terimini kullanmış ve bu kavramı literatüre kazandırmıştır. 1979 yılında çalışmalarını geliştiren Flavel, üst bilişi de içerecek biçimde kuramını yeniden yapılandırmıştır. Üst biliş, çeşitli kaynaklarda bireyin kendi bilişsel süreçlerini kontrol edebilme ve yönlendirebilme yeterliliğini, bireyin problem çözmesinde planlama, izleme ve değerlendirmenin kullanıldığı yüksek düzeyde bir yönetsel süreç, bilişsel aktivitenin anlaşılması ve kontrol edilmesi, bilişi etkileyen faktörlerin anlaşılması ve küçük modeller eşliğinde bilişin izlenip kontrol edilebilmesi olarak tanımlanmaktadır. Üst bilişin öğretimi. Bireyin kendi bilimsel süreçlerinin nasıl işlediğini anladığında bu süreçleri denetleyebileceği ve daha nitelikli bir öğrenme için bu süreçleri yeniden düzenleyerek daha etkili kullanabileceği varsayımına dayanmaktadır. Üst biliş öğrenme genel olarak dört yaklaşımda gerçekleştiği görülmektedir. Doğrudan öğretim, yapılandırılmış uygulamalı eğitim, bilişsel rehberlik, işbirlikçi öğrenme teknikleri yoluyla öğretim. Üst biliş stratejilerini geliştirmek için önerilen yöntemler. 1. Neden bildiğini ve neden bilmediğini tanımlama. Bu konu hakkında ne biliyorum, ne bilmiyorum, ne öğrenmek istiyorum gibi sorular neyi bilip veya bilmediğimizi tanımlamamızda yardımcı olmaktadır. 2. Düşündüklerini ifade edebilme. Bu aşamada öğrenci problem hakkında konuşur, düşünme biçimini açıklar, birlikte çalıştığı arkadaşını dinler ve düşünmeyi netleştirmeye yarayacak sorular sorarak düşündüklerini ifade edebilmesini sağlar. Bir düşünme ajandası tutma. Düşünme ajandası, öğrencilerin düşüncelerini yansıttığı, belirsizliklerin ve tutarsızlıkların farkında oldukları ve not aldıkları bir günlüktür. 4. Plan yapma ve kendini izleme. Öğrenciler plan yapma, kendini izleme konusunda artan bir sorumluluğa sahip olmalıdırlar. Öğrencilere zamanla gerekli materyallerin organizasyonu ve aktivitesini tanımlayıcı plan yapma öğretilebilir.
Böylece öğrenciler düşünmeyi öğrenirler ve öğrenme etkinliği sırasında kendilerine soru sorabilirler. 5. Düşünme sürecini sorgulama. Öğretmen öğrencilere etkinliği yeniden gözden geçirirken rehberlik eder, düşünme işlemleri ve duygular hakkında bilgiler elde eder. Grup ile ilgili fikirleri sınıflandırır, kullanılan düşünme stratejini belirlerler. Öğrenciler uygun olmayan stratejileri atarak, gelecekte kullanılabilecek strateji belirleyerek ve ümit veren alternatif yaklaşımları araştırarak başkalarını değerlendirirler. 6. Kendini değerlendirme. Öğrenciler farklı disiplinlerdeki öğrenme etkinliklerinin benzer olduğunu fark ettiklerinde öğrenme stratejilerini de yeni durumlarda transfer etmeye başlayacaktır. Üst biliş öğretimi konusunda yürütülen çalışmalarda en çok tercih edilen ve uygulanması kuramsal olarak da öğrenilen yöntem yapılandırılmış uygulamalar yoluyla öğretimdir. Bu yaklaşımda üst biliş becerilerinin uygulama içeriği ile birlikte kazandırılması temel alınmaktadır. Üst biliş öğretimi konusunda yürütülen çalışmalarda en çok tercih edilen ve uygulanması kuramsal olarak da öğrenilen yöntem yapılandırılmış uygulamalar yoluyla öğretimdir. Bu aşamada üst biliş becerilerinin uygulama içeriği ile birlikte kazandırılması temel alınmaktadır. Üst bilişin öğretimi söz konusu olduğunda yapılandırılmış öğretimin diğer yöntemlerden en önemli avantajı bir yandan beceriler öğretirken diğer yandan bunları nerede, ne zaman, nasıl kullanılacağının da öğretilmesine imkan verebilmesidir. Üst bilişi geliştirmede uygulanan yaklaşımlardan biri de yapılandırmacı öğrenme kuramının öğretimsel uygulamalardan birini oluşturan probleme dayalı öğrenmedir. Probleme dayalı öğrenme, öğrencilerin kendi performansını arttırmak için stratejiler geliştirmelerine, uygulamalarına, yöntemlerini izlemelerine ve değerlendirmelerine yardımcı olduğu için üst bilişin gelişimi sağlamada uygulanabilecek bir yaklaşımdır. Üst biliş konusu burada sona ermektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.